Ceza hukukçusu Avukat Zeki Bulgan, idam cezasının vahşice, canavarca hislerle işlenen, toplumu yaralayan suçlarda uygulanmasını düşünüyorum.
Evet, Özgecan'ın vahşice katledilmesi başka tartışmaları da beraberinde getirdi sevgili seyirciler. Bunlardan biri de idam tartışması. Özgecan'ın annesi zanlıların idam edilmesini isterken sosyal medyada katil Suphi Altındöken asılsın kampanyası başladı. AKP'li bakan ve milletvekilleri de idam cezasının yeniden getirilmesini isterken İnsan Hakları Derneği idam cezasının tekrardan gündeme getirilmesini AKP manipülasyonu olarak yorumladı.
İdam önerilerini ise hukukçular şöyle değerlendirdi. Ceza hukukçusu Avukat Zeki Bulgan, idam cezasının vahşice, canavarca hislerle işlenen, toplumu yaralayan suçlarda uygulanmasını düşünüyorum. Profesör Doktor Bahadır Erdem, idam cezası demokratik devletlerin ceza hukukunda reddedilen bir cezadır. Cezanın amacı suçluyu topluma kazandırmaktır. Ancak kadına ve çocuğa karşı işlenen suçlarda ceza verilirken hiçbir şekilde hafifletici neden uygulanmamalı, iyi hal indirimi yapılmamalı. Özgecan Aslan'ın canavarca katledilmesinin ardından idam tartışmaları yeniden alevlendi. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Türkiye bu tür olaylar için idam cezasını geri getirmeyi tartışmalı dedi.
Herkes elinden gelen gayreti gösterdi.
Aileyi ziyaret eden Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam ise bir bakan olarak değil ama bir anne ve bir kadın olarak şahsa karşı işlenen suçların cezasının idam olabileceğini düşünüyorum dedi.
Böyle bir şeyin söz konusu olmadığını biliyorsunuz şu ana kadar ama talepler bu doğrultudaysa tartışmayız diyebilecek bir durumda değilim açıkçası isterseniz. Yani bir bakan olarak değil ama bir anne ve bir kadın olarak şahsa karşı işlenen suçların cezasının idam bulabileceğini
Eski Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin de bakanlık dönemimde hazırlık aşamalarında benim de çalıştığım hadım etme cezası bu olayda uygulanmalı ifadesini kullandı.
Yapmamız lazım ve özge canlar, canımız, onlara hiçbir şey olmaması lazım. Zaten şu an yasalarımızın altyapısı cinsel suçlarla ilgili yapılan en son yasada bu yasal altyapı var. Bunda örnek olarak uygulansın ve çünkü bu bir hastalık. Nasıl insanların vücudunda, uzvunda, midesinde bir hastalık varsa tedavi olmak gerekiyorsa, beyninde varsa tedavi oluyorsa, vücudunun herhangi bir yerinde bir hastalık var ve tedavi oluyorsa bunu da bizim tedavi etmemiz ve çözmemiz lazım.
Meclis Kadına Yönelik Şiddet Araştırma Komisyonu Başkanı Alev Dedegil de o adamları getirip Kızılay Meydanı'na bırakacaksın. Bak gör neler olacak. Yetmez ama idam cezasının geri gelmesini istiyorum. O yavrumuzdan ziyade o katilin alacağı ceza teşhir edilmelidir dedi. Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İyimaya da kadına karşı şiddete ve vahşete dayalı öldürmelerde idam cezasının yeniden tartışılması gerekir diyerek Meclis Başkanı göreve çağırdı. İnsan Hakları Derneği ise yaptığı açıklamada Özgecan Aslan'ın öldürülmesinin üzerinden idam cezasının tekrardan gündeme getirilmesini AKP manipülasyonu olarak vurguladı.
İdam önerilerini ise hukukçular şöyle değerlendirdi. Ceza hukukçusu Avukat Zeki Bulgan, idam cezasının vahşice, canavarca hislerle işlenen, toplumu yaralayan suçlarda uygulanmasını düşünüyorum. Profesör Doktor Bahadır Erdem, idam cezası demokratik devletlerin ceza hukukunda reddedilen bir cezadır. Cezanın amacı suçluyu topluma kazandırmaktır. Ancak kadına ve çocuğa karşı işlenen suçlarda ceza verilirken hiçbir şekilde hafifletici neden uygulanmamalı, iyi hal indirimi yapılmamalı.